Anne kadın benim canım ciğerim. Anne kadını kimse üzemez. Anne kadın size iyilikler yapsın, siz onu üzün. Yok ya, ben olduğum sürece anne kadını kimse üzemez. Benim gibi güzel bir oğlu var sonuçta.
Annem. Bana bakarmış kara böceğim.
Duydunuz mu beni?
Benim bal gözlü oğlum. Annesinin miniki. Annesinin kıllı oğlusu. Annesinin bal oğlusu. Annesinin tatlı oğlusu. Seni, seni, yerim seni ben yerim. Ne istiyorsun sen bakalım paşam benim. Oho, güzel oğlum.